Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, eskiden Ripple için danışmanlık yapmış olan Michael Barr'ın Fed'e dahil olmasını istedi. Michael Barr'ı Fed'in banka gözetim başkan yardımcısı olarak aday gösteren Joe Biden, hukuk profesörünü hükümete dahil etmeye çalışıyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamalara göre, Michael Barr'ın Fed'in denetimi için bir sonraki başkan yardımcısı olma yolunda adaylığını açıkladığını söylüyor. Barr, Fed'in yönetim kurulu için bankaların denetimi ve düzenlenmesine ilişkin politika ve önerileri geliştirmekten sorumlu olacağı duyuruldu. Geçtiğimiz dönem Para Birimi Denetleme Ofisi'ne liderlik edeceği tahmin edilen Barr, Başkan Barack Obama'nın döneminde ise Hazine Departmanı'nda görev yaptı. Şu an itibariyle Michigan Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan Michael Barr için ABD Başkanı Joe Biden şu açıklamalarda bulundu. Barr'ın adaylığını hızlı bir şekilde ilerletmek için Senato Bankacılık Komitesi Başkanı Sherrod Brown ile çalışacağım. Senato'yu şu anda kurul için hızla ONAYLAMAYACA yumuşak G I R A C A yumuşak G I M. Jerome Powell, Lael Brainard, Philip Jefferson ve Lisa Cook. Barr'ın hızlı bir şekilde göreve gelmesi için Senato Bankacılık Komitesi Başkanı Sherrod Brown ile çalışacağını aktaran Biden, Senato'yu ise hızlı bir onaylama için göreve davet ediyor. Ripple veya kripto paralarda hakkında hiçbir söylemde bulunmayan Biden, XRP'nin SEC davasından ise haberdar olmadığı tahmin ediliyor. Haberimizin yazıldığı esnada XRP 77 sent seviyelerinden işlem görürken, bugün özelinde %7'lik bir yükseliş yaşamış durumda. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.